Hayata İz Bırakan Bin İnsan serimizin 23. bölümüne hoş geldiniz. Bugün kalbi nefretle değil, sevgiyle dolu bir adamın, affetmenin gücüyle dünyayı değiştiren bir liderin, Nelson Mandela'nın olağanüstü hikayesine dalacağız. Hazır mısınız? Çünkü bu hikaye sadece bir ülkenin değil, tüm insanlığın umut ve cesaret destanı. Hafif epik müzik yükselir, arka planda Güney Afrika bayrağı dalgalanır, kuş sesleri ve özgürlük hissi veren bir atmosfer. Bir insanın yüreğinde nefret doğmamışsa, o zaman sevgi de öğretilebilir. İşte bu sözler, demir parmaklıkların arkasında bile ruhunu özgür tutmayı başaran, insanlık tarihine adını altın harflerle yazdıran büyük lider Nelson Mandela'ya ait. Adaletsizliğe karşı savaşan ama bunu öfkeyle değil, merhametle kazanan bir adamın hikayesi bu. O, hücre duvarları arasında bile içindeki özgürlük ateşini asla söndürmedi. Gözlerini kapattığında gördüğü tek şey, tüm Güney Afrika halkının bir arada, barış içinde yaşadığı bir gelecekti. Bu sadece bir hayal değildi. Bu, uğruna 27 yılını verdiği bir inançtı. Kamera, demir parmaklıkların arkasında duran bir adamın silüeti belirir, ardından kamera yavaşça yükselir, silüet kaybolur ve yerini ışık dolu gökyüzüne bırakır. Nelson Mandela'nın hikayesi sadece bir ülkenin değil, aynı zamanda evrensel bir adaletsizlik mücadelesinin ve bu mücadelenin merhametle nasıl zafere dönüşebileceğinin kanıtı. Peki, bu büyük liderin yolculuğu nasıl başladı? Sahne 1. Başlangıç. Genç Mandela okulda arkadaşlarına adalet hakkında konuşurken gösterilir. Yıl 1998. Güney Afrika'nın küçük bir köyünde Kunu'da doğdu Rolihlahla Mandela, ki bu isim ağaç dalını çeken veya baş belası anlamına geliyordu. Belki de kaderin bir cilvesiydi bu isim, çünkü o gerçekten de gelecekte birçok baş belasına yol açacaktı. Tabii ki adaletsizliğin baş belası olacaktı. O dönemde Güney Afrika, acımasız bir ırk ayrımcılığı sistemi olan apartheid ile yönetiliyordu. Siyahlar ikinci sınıf vatandaş olarak görülüyordu. Eğitim hakları kısıtlıydı, oy verme hakları yoktu, hatta yaşayacakları alanlar bile ten renklerine göre belirleniyordu. Bu, insanlık onuruna aykırı, akıl almaz bir ayrımcılıktı. Ancak küçük Mandela bu adaletsizliğe asla boyun eğmedi. Çocukken bile etrafındaki bu ayrıma anlam veremiyordu. Nasıl olurdu da insanlar sadece ten renkleri yüzünden farklı muamele görebilirdi? Onun zihni daha o yaşta bile eşitlik ve adalet arayışındaydı. Eğitim ona bir ışık gibi geldi. Kendi deneyimlerinden yola çıkarak, "Eğitim, dünyayı değiştirmek için kullanabileceğin en güçlü silahtır" dedi. Bu cümle, o zamanlar belki sıradan bir öğrencinin dilinden dökülen bir söz gibiydi. Ama aslında geleceğin sadece Güney Afrika'yı değil, tüm dünyayı etkileyecek büyük bir liderinin manifestosuydu. Mandela, bilgiyle donandıkça adaletsizliğe karşı durma azmi de o denli güçlendi.
Hukuk eğitimi alarak halkının haklarını savunmanın en etkili yolunun yasal mücadele olduğuna inandı. Ama bazen yasal yollar da tıkanabiliyordu. Sahne 2. Direniş ve hapis. Protesto sahneleri, Mandela'nın tutuklanışı ve hücrede çalışırken gösterilmesi. Genç yaşta Afrika Ulusal Kongresi, ANC'ne katılan Mandela, kısa sürede örgütün en dinamik liderlerinden biri oldu. Irk ayrımına karşı barışçıl protestolar düzenledi. Yasalarla mücadele etti, halkını örgütledi. O, sivil itaatsizliğin ve pasif direnişin en önemli sembollerinden biri haline gelmişti. Ancak apartheid rejimi, onun bu barışçıl direnişini bir tehdit olarak gördü. Hükümet, Mandela ve arkadaşlarının yükselen sesinden, uyanan halktan korkuyordu. 1960'ta Sharpeville katliamında hükümetin barışçıl protestoculara ateş açmasıyla Mandela ve ANC, barışçıl direnişin tek başına yeterli olmayabileceğini fark etti. Artık başka yollar da düşünmek zorundaydılar. Sonunda rejime karşı sabotaj eylemleri düzenlemeye karar verdiler. Ancak bu kararın bedeli çok ağır olacaktı. 1962 yılında Nelson Mandela tutuklandı ve devlete karşı sabotaj ve isyan kışkırtmak suçlamalarıyla yargılandı. Rivonia davası tüm dünyanın gözünü Güney Afrika'ya çevirmişti. Mahkemede yaptığı tarihi savunmada tüm ideallerini ve mücadelesinin nedenlerini açıkça dile getirdi. Ve sonunda ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Tam 27 yıl, dile kolay, çeyrek asırdan fazla. Bu süre zarfında Robben Adası'ndaki küçük bir hücrede bir yatak, bir masa ve ağır işler, taş kırma ocakları gibi onun hayatının bir parçası oldu. Fiziksel olarak demir parmaklıklar ardındaydı ama Mandela asla umudunu kaybetmedi. İnancı, sabrı ve direnci hücre duvarlarını aşan bir güçtü. "Beni zincire vurdular ama ruhumu asla esir edemediler." Sözleriyle tüm dünyaya insan ruhunun esaret altına alınamayacağını kanıtladı. Dünyanın dört bir yanında onun serbest bırakılması için kampanyalar düzenlendi, konserler verildi, eylemler yapıldı. O, bir sembol haline gelmişti, adaletsizliğe karşı direnen herkesin umudu ve o umut bir gün mutlaka özgürlüğüne kavuşacaktı. Sahne 3, Özgürlük ve affetmek, Mandela'nın hapishaneden çıktığı an, halkın coşkulu karşılaması ve daha sonra beyaz bir liderle el sıkıştığı an ve o gün geldi, yıl 1990. Nelson Mandela, 27 yıllık esaretin ardından Robben Adası'ndan özgürlüğe adım attığında dünya nefesini tutmuştu. Milyonlarca insan televizyonlarının başında bu tarihi ana tanıklık ediyordu. Hapishane kapılarından çıkan o yaşlı ama vakur adam, sadece Güney Afrika için değil, tüm insanlık için bir kahramandı. Sokaklar şenlik yerine dönmüştü. İnsanlar ağlıyor, dans ediyor, şarkılar söylüyordu. Ama Mandela'nın ilk sözleri şaşırtıcı bir şekilde intikam ya da öfke değil, barış ve uzlaşmaydı.
Affetmek, geçmişi silmek değildir. Affetmek, geleceği özgür bırakmaktır. Bu sözler, sadece o anki Güney Afrika için değil, yüzyıllardır süregelen çatışmalarla boğuşan tüm dünya için bir ders niteliğindeydi. O, kendisine 27 yıl boyunca hapis hayatı yaşatan rejimin temsilcileriyle, yani beyazlarla el sıkışmaya hazırdı. Bu inanılmaz bir adımdı. Mandela, kin ve nefreti bir kenara bırakarak Güney Afrika'da yıllarca süren ırk ayrımını bitirmek, yaraları sarmak ve birlikte yeni bir ülke kurmak için inanılmaz bir irade gösterdi. Kurulan Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu ile geçmişin acılarıyla yüzleşildi, ancak intikam yerine affetme ve anlama odaklanıldı. Bu müthiş uzlaşma ruhu onu 1993'te Nobel Barış Ödülü'ne layık gördü. Ve nihayet 1994'te tüm Güney Afrika halkı tarih yazdı. İlk kez tüm ırkların katıldığı demokratik seçimlerde Nelson Mandela, Güney Afrika'nın ilk siyah devlet başkanı oldu. Bu, sadece bir liderin seçimi değil, bir ulusun yeniden doğuşu, köleliğin zincirlerinden kurtuluşuydu. Siyah ve beyazlar omuz omuza yeni bir başlangıç için el ele vermişti. Bu, affetmenin ve barışın imkansız denileni nasıl mümkün kıldığının en çarpıcı örneklerinden biriydi. Sahne 4. Liderlik ve barışın gücü. Mandela'nın devlet başkanı iken gösterdiği alçak gönüllülük ve 1995 Dünya Rugby Kupası'nda beyaz takımı desteklemesi. Devlet başkanı olduğunda bile Mandela, tevazuundan ve sadeliğinden ödün vermedi. Kibir yerine alçak gönüllülüğü, intikam yerine uzlaşmayı, ayrımcılık yerine birleşmeyi savundu. Onun liderliği sadece siyasi kararlar almakla sınırlı değildi. Aynı zamanda insanları bir araya getiren sembolik jestlerle doluydu. Spor, onun için sadece bir oyun değil, barışın ve birleşmenin güçlü bir aracıydı. Bunun en unutulmaz örneği 1995 Dünya Rugby Kupası'nda yaşandı. Güney Afrika, yıllarca apartheid rejiminin sembolü olan Springboks lakaplı, çoğunluğu beyaz oyunculardan oluşan milli rugby takımıyla temsil ediliyordu. Siyah topluluk arasında bu takıma karşı büyük bir nefret ve küçümseme vardı. Ama Mandela ne yaptı? Siyahların çoğu Güney Afrika için değil, Yeni Zelanda gibi rakip takımlara tezahürat yaparken Mandela, beyazların çoğunlukta olduğu taraftarların arasına katıldı. Final maçında takımın yeşil formasıyla stada girdiğinde tüm dünya şaşkınlık ve hayranlıkla onu izledi. Maç sonunda Güney Afrika'nın mucizevi bir şekilde şampiyon olmasının ardından takım kaptanı François Pienaar'a kupayı takdim ederken tüm stadyumun "Nelson, Nelson" tezahüratlarıyla yankılanması tarihin en ikonik anlarından biriydi. O an bir ülkenin spor aracılığıyla nasıl birleşebileceğinin, geçmişin kininin nasıl silinebileceğinin en güzel örneğiydi.
Mandela, korkakça kaçmak yerine, korkusuna rağmen doğru olanı yapmanın cesaret olduğunu her zaman vurguladı. Cesur insan, korkmayan değil, korkusuna rağmen doğru olanı yapandır. O bir liderin sadece makam sahibi olmakla değil, halkını birleştirme ve onlara ilham verme gücüyle gerçek bir lider olduğunu gösterdi. Onun liderliği sadece bir ülkeyi değil, tüm insanlığın vicdanını da uyandırdı. Sahne 5, Sonsuz Miras. Mandela'nın fotoğraf albümünden kareler, farklı milletlerden insanların ona duyduğu saygı ve sevgi gösterileri. Nelson Mandela 2013 yılında 95 yaşında hayata gözlerini yumdu. Ama onun mirası sadece Güney Afrika'da değil, dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insanın kalbinde yaşamaya devam ediyor. O sadece bir politikacı, bir devlet başkanı değildi. O, insanlığın vicdanıydı. Adaletsizlik karşısında susmayan, haksızlığa karşı dimdik duran, en karanlık zamanlarda bile umudu yeşerten bir figürdü. Mandela, bize affetmenin zayıflık değil, en büyük güç olduğunu öğretti. Bir insanı gerçekten özgür kılanın, başkalarına karşı beslediği kin ve öfkeden arınmak olduğunu gösterdi. Onun hikayesi, duvarların ardında bile özgür kalınabileceğini, kin yerine sevgiyi seçerek dünyanın en büyük değişimlerinin yaratılabileceğini fısıldıyor kulağımıza. Her birimiz kendi hayatlarımızda Mandela'nın bu mirasını taşıyabiliriz. Küçük ya da büyük, affetmenin ve uzlaşmanın gücünü kullanarak etrafımızdaki dünyayı biraz daha iyi bir yer haline getirebiliriz. Kapanış, fon müziği yavaşça yükselir, Mandela gülümserken görüntü donar, ekranda Mandela'nın sözü belirir. Affetmek, insanlığın en sessiz devrimidir. Sevgili izleyiciler, Nelson Mandela'nın hikayesi bize ilham vermeye devam ediyor. Unutmayın, affetmek zayıflık değildir. Affetmek en büyük özgürlüktür. Umarım bu ilham verici yolculukta bizimle birlikte olmaktan keyif almışsınızdır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızla düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde hayatımıza dokunan başka bir büyük isimle yeniden buluş.